A. Annem. Ee, varlığı bu dünyada bana en çok huzur veren kişi. B. Babam. Ee, o da en az annem kadar e, benim hayatımda önemli rol oynayan, e, örnek aldığım ve hayatta aldığım her kararı danıştığım insan. C. Camcılık. <laughs> E, lise yıllarımda e, epeyce çalıştığım ve <laughs> para kazandığım eski bir meslek dalı. E, ayrıca da adrenalin sevenlere tavsiye ederim. <laughs> D. Daniel Day-Lewis, e, bana göre sinema tarihinin gelmiş geçmiş en büyük beş oyuncusundan bir tanesi. E, benim çok örnek aldığım, her filmini izlediğim e, en önemli e, aktörlerden bir tanesi o da.
This is the second Academy Award and fourth nomination for Daniel Day-Lewis.
E, E. Elveda Rumeli. E, televizyon kariyerimde çok önemli bir e, yere sahip olan televizyon dizisi. F. Fenerbahçe. E, Fenerbahçe için e, tek bir cümleyle açıklayamayacağım duygulara ve hissiyata sahibim. E, benim için çok farklı bir olgu. E, G. Galatasaray. Fenerbahçe'yi sevmemde büyük pay sahibi olmuş. E, <laughs> açık konuşmak gerekirse sevmediğim ama gerçekten çok saygı duyduğum bir e, Türk kulübü.
Sesinize ne oldu?
Sesim maçta kaldı.
Ha, siz de mi Galatasaraylısınız?
Hanımefendi ne alakası var Galatasaray'la şimdi?
Ee, yok maç falan andınız da e, ilk aklıma gelen o oldu. Ben mesela Beşiktaş'ı çok severim.
Hanımefendi, ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe.
H. Haluk Sayışman, babam. J. Jaws. <laughs> Ee, küçüklüğümde izledikten sonra bende uzun süre denize girme korkusu yaratmış. Hatta tüm dünyada bunu başarabilmiş önemli bir Hollywood klasiği.
Kemal Atatürk. Ee, onun hakkında da çok fazla bir şey söylemeye gerek yok sanırım. L. Lale Devri. Ee, şu anda içinde yer aldığım televizyon projesi. Ee, M. Manastır. Ee, daha öncesinde haritada varlığından bile e, bir haber olduğum, ancak daha sonra iki buçuk sene yaşamak zorunda kaldım. Fakat e, birçok dost ve e, anı kazandığım Makedonya şehri. N. Nil, kız kardeşim. E, benim için çok önemli bir yeri var hayatımda. Ö. <laughs> Ördek, en sevdiğim hayvan. P. Papatya. Özellikle sarı papatyanın son dönemde hayatımda çok büyük bir anlamı var. Ee, bu yüzden benim için çok değerli bir çiçek.
O papatya, son bir defa bana bak. Seninle kim kalacak? Işıklar kapanınca benden çok uzakta.
R. E, Robert De Niro. E, o da Daniel Day-Lewis gibi örnek aldığım, daha doğrusu takip ettiğim e, filmlerini çok başarılı buldum. Bana göre orada sinema tarihinin en önemli aktörlerinden bir tanesi.
You talking to me? You talking to me? You talking to me? Well, then who the hell else are you talking? You talking to me? Well, I'm the only one here. What do you think you're talking to? Oh, yeah? Huh? Okay.
Ş. Şans. E, her zaman e, yanımızda olmasını dilediğim e, bir kavram. E, T. Türkiye Cumhuriyeti. E, benim güzel ve yalnız ülkem. U. E, U. Uğur Boral. <laughs> Futbolculuğuna hayran oldum. Benim çok yakın e, ve çok değer verdiğim arkadaşım.
Urun urun kaş altından bakınca.
V.
İyi ki var dediğim bir bağlaç. <laughs> Y. Yalan. Ee, söylemekten e, ve söylenmesinden hiç haz etmediğim, hatta bu yüzden birçok e, dostumu ve arkadaşlığımı bitirdiğim kavram. Z. Hmm, zikretmek. E, yirmi dokuz harfle e, sizlere kendimi tanıtmaya çalıştım. E, bunu yaparken de gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Teşekkür ederim. C. E, camcılık. <laughs> E, son dönemde <laughs> C, C'den devam ediyorum. C, e, camcılık. <laughs> Tabii yönetmen gülerse ben bu programı çekemem böyle. C, <laughs> camcılık, e, çünkü e, tarihe karışan <laughs>